Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Harun Reşit 5. Abbasi halifesidir. Ondan sonra yerine oğlu Emin geçti. Kardeşi Emin ile savaşan Me'mun onu idam ettirip yerine geçti. Halife oldu. Halife Me'mun o çocukken bir gün hocası hiç sebepsiz yere Me'mun'a sert bir tokat atmış. Me'mun çok şaşırmış. Ortada bunu gerektirecek bir durum yokken hocası durduk yere kendisine vurmuş. Düşünmüş ama bir sebep bulamamış. Hocası da bana neden vurdunuz diye sormuş. Hocası sadece sus demiş. Cevap vermemiş. Me'mun hocasından cevap alamayınca tekrar sormuş. Bana neden vurdunuz? Hocası yine cevap vermemiş. Sadece sus demiş. Aradan 20 yıl geçmiş. Ve Me'mun halife olunca çocukken kendisine vuran hocasını çağırtmış. Ona 20 yıl önceki soruyu tekrar sormuş. Ben çocukken sebepsiz yere bana neden vurdunuz? Hocası tebessüm etmiş ve sen onu hala unutmadın mı demiş. Halife Me'mun hayır hiç unutmadım. O gün gibi hatırlıyorum demiş. Hocası cevap vermiş. Ben o tokadı bugünler için vurdum. Bir gün babandan sonra halife olursan diye yaptım. Zulme uğrayanın uğradığı zulmü asla unutmayacağını öğrenesin ve kimseye zulmetmesin diye yaptım. Sakın kimseye zulmetme. Gördüğün gibi zulüm yıllar geçse de kalpte sönmeyen bir ateştir demiş. Evet, mazlum zulmü unutmaz. Zalimi unutmaz. Yapılan zulmün etkisi kolay kolay gitmez. Ancak karşı taraftan özür dileyip helallik alarak olur. Onu da yapan nadirdir. Zaten zalimin helallik diye endişesi de pek olmaz. Biz dikkat edelim, zalim olmayalım, zulmetmeyelim. Zalim deyince hemen aklımıza ben diktatör değilim, kral değilim, nasıl zalim olurum da zulmederim diye gelmesin. İnsan eşine, çocuğuna, ebeveynine, akrabasına, arkadaşına, komşusuna, işverenine, işçisine, çalışanına, yöneticisine, memuruna zulmeder. Bunun farkında olmaz. Eşini haksız yere kızan, çocuğuna sadece inadından bir şeyden engelleyen, dinlenme saatinde gürültü çıkartarak olmadık zamanda camdan halı silkeleyerek komşusunu rahatsız eden, trafikte emniyet şeridinde giden, başka sürücüleri zor durumda bırakan ve bunun gibi sayısız örnek bunlardan bir zulümdür. Ben diktatör değilim, kral değilim, nasıl zalim olurum diye düşünürken şunu da düşün. Senin elinde bu kadar zulmetme imkanı var da o yüzden bir kral kadar zulmedemiyorsun. Sen kral olmadın. Onun için yapacağın zulmün etkisi senin elindeki imkan kadar. Zannediyorum örnek verdiğim zulümleri yapanın elinde imkan olsa, bir imparator olsa zalimlik seviyesi de o oranda büyür. Onun için dikkatli olalım. Ölüm var, hesap var. Arkamızda mazlumları bırakmayalım. Hesap gününde karşımızda alacaklarımız olmasın.
Velhamdülillah.